Evet dostlar, yeni video hepiniz hoş geldiniz. Bugün konumuz Meksika'dan Amerika'ya girenlerin geleceği. Onlara ne olacak? Bakın, girmiş olabilirsiniz, girmeyi düşünüyor olabilirsiniz. Bir arkadaşınız girmiş olabilir veya bir arkadaşınız bir arkadaşınız girmeyi düşünüyor olabilir. O yüzden bu videoyu iyi izleyin. Arkadaşlarınıza gönderin. Meksika'dan Amerika'ya girdiğin anda sana zaten birçok kapı kapanıyor. Bu kapılardan birisi evlilik. Bu kapılardan birisi sponsorluk. Yani bugün atıyorum şuradaki yatırım danışmanlık ofisi. Bu firma bana sponsor olursa, ben kaçak gelmediğim için Meksika'dan, ben buraya vizeyle geldiğim için ben kart ve sonrasında vatandaşlık alabiliyorum. Ama Meksika'dan gelenlere bu kapılar kapanıyor, evlilik dahil. Sadece iltica case'i oluyor ellerinde. Bu bir, bunu söyleyeyim. İkincisi, Amerika'da dostlarım normal şartlar altında, benim arkadaşım başına gelen onu anlatayım. Oda kiralıyor, depozitoyu vermiyor ev sahibi, bir şeyler oluyor, çıkacak work and travel'da falan, ev sahibi diyor ki ben Amerikan vatandaşıyım. Sen burada turistsin. Ben haklıyım her zaman diyor. Çocuklar da bunu ses kaydan video mu ne alıyor? Gidiyorlar polise anlatıyorlar, diyorlar böyle böyle bu ev sahibi bizim yedi yüz dolar paramıza çöktü. Ha, bu arada bakın şu an öyle güzel bir şey oldu ki gösteremiyorum size. Otobüs, okul otobüsü durdu. Stop sign'ını açtı. Tamam mı? Şimdi geçerken arkadan göreceksiniz. Stop sign'ını açtı. O yüzden bütün trafik durdu şu an bak. Kırmızı ışık yok, durdum. Otobüs geçecek şimdi. bir, iki, üç. Sarı gördün mü? Stop sign var yanında, onu açıyor. Neyse. Yaşasın safety. Otobüsler çocukları evlerine sağ salim ulaştırıyor ama okullarda tarıyorlar. Onu ne yapacağız? Bu çocuklar polise gidiyor. Polis diyor ki nasıl böyle bir şey söyler ya diyor. Amerika'da yaşayan herkesin, Amerika'da olan herkesin eşit hakları vardır diyor. Tamam, sen Amerikalı olmadığın için belki bir partiye katılamazsın. Belki oy kullanamazsın. Belki jüri görevi göremezsin ama senin en az bu adam kadar hakkın var. Bu adam vatandaş diye seni ezemez. Ve o parayı alıyorlar. Normal şartlar altında buraya kaçakla gelseniz, turist de gelseniz, gökten zembille de inseniz Amerikalıyla böylesiniz bakın. Böyle. Bir problem olduğunda eşitsiniz. Ama ama şimdi gelelim vize mevzularına, kaçak mevzularına. Şöyle bir durum var. Öğrenci düşünün, F bir buraya gelmiş, okul okuyacağım demiş. Burada birini dövüyor, birini bıçaklıyor, birini öldürüyor. Şimdi böyle bir durum olduğu zaman, yani vizenizin dışında hareketler sergilediğiniz zaman, çünkü sen buraya bir şey veriyorsun. Purpose, yani benim what's your purpose of visit diyor ya Cem Yılmaz. Benim amacım okula gitmek diyorsun ve buraya geldiğinde burada taşkınlık çıkarıyorsun. Öğrencisin, suça karıştın. Vizeni yakıyor. Niye? Abi öğrenciyim diyorsun sen. Adamı dövmüşsün. Vizeni yakıyor. Kaçağa düştün. Siktir git. Ama Amerikalı olsa, suça karışsa ne yapar atıyorum en fazla? Hapse atar suçun durumuna göre. Para cezası, bail falan filan. Meksika'dan buraya gelen, New York'ta yaşanıyor bu olay. Bir tane çocuk bir suça karışıyor. Tamam, birini dövüyor. Mahkemede tutuklanıyor. Mahkeme diyor ki tamam biz sana işte ankle monitor dedikleri şey var ya, bileklik. Ayağına bileklik takacağız, senin nerede olduğunu kontrol edeceğiz. Şu. Ondan sonra çocuk ikinci suça karışıyor.
İkinci suça karışınca yine polis geliyor falan. Bunlar böyle ufak suçlar bu arada. Adam dövme, adam tartaklama falan. Tabii Amerika bunları çok lightly kabul etmiyor ama ufak suçlar yani. Adam öldürmekten, banka soymaktan falan bahsetmiyor. Ufak çaplı ama ona rağmen ikincisi hakim diyor kardeşim senin zaten dosyan ortada. Sen zaten bir kere buraya gelmişsin. Ülkemde sıkıntı var. Ben buraya iltica etmek istiyorum. Kaçak yollarla girmişsin. Bir kere suça karışmışsın. Biz sana diyor monitör ikincisi oluyor şimdi diyor. Ben diyor seni ülkene gönderiyorum. Ya da diyor hapse gireceksin burada bilmem kaç ay kaç yıl yatacaksın. Adam diyor tamam abi oramı ülkeme gönder. Sonra adam deport ediliyor. Yani Amerikan vatandaşlarıyla aynı hemen hemen haklara sahipsiniz ama suçtur, şudur, budur işlediğiniz zaman sizin o neyiniz varsa gidiyor. O yüzden bir kere buraya geldiğinde uslu olacaksın. Efendi olacaksın. Birincisi bu. İkincisi benim tavsiyem sürecin devam ederken eline çalışma iznin geldiğinde para kazanmaya başladığın andan itibaren vergilerini adam akıllı ödeyeceksin kardeşim. Neden? Çünkü iki bin yirmi dört Kasım'da yeni bir başkan seçildiğinde şu an Cumhuriyetçilerin en büyük derdi, en büyük işte insanları motive etme sözü şu. Biz göçmenleri geri göndereceğiz. Biz buraya kaçak girmiş herkese reverse yapacağız. Sistemi böyle tersine çevireceğiz. Kaçak girmiş de olsa, ona burada bir hak verilmiş de olsa çalışma izni şu bu falan filan onu iptal edip geri göndereceğiz diyorlar. Şimdi böyle bir durum olduğunda mesela kimleri gönderebilir? Trump da ilk geldiğinde şunu göndereceğim, bunu göndereceğim diyordu. O kadar kolay olmuyor bu işler. Çünkü Amerika'da güçler ayrılığı var. Trump bir şey imzalıyor mesela. F bir öğrenciler, Covid var. Ne işleri var öğrencilerin burada? Gitsinler ülkelerinden katılsınlar derslere diyor. Zaten online katılıyorlar diyor. Tak. Yargıçın biri çıkıyor New York'tan, siktir lan diyor başkana. Ben bunu iptal ediyorum. Ne bu? Güçler ayrılığı. Şimdi güçler ayrılığı olduğu için öyle Trump ben herkesi göndereceğim deyip gelince gönderiyor değil. Ama kanun hükmünde kararnameler var ya Türkiye'de. Burada da başkanın sadece imzaladığı e, bazı kararnameler oluyor. Mesela ehliyet alışlarını zorlaştırmıştı. Work and Travel'dan turiste, Work and Travel'dan öğrenciye geçişleri para getirmişti. Geçişlere parmak izi getirmişti. Bunlar gelebilir. Bu da asıl mesele vergilerinizi ödeyin diyorum. Niye diyorum? Çünkü birileri gönderilecekse ve bu içeri girmiş milyonlarca insandan bir eleme yapılacaksa suça karışanlar gider. Bir boka yaramayanlar gider. Siz eğer ki moral citizen olarak güzel bir imaj çizerseniz, abi ben buraya kaçak girdim ama üç yıldır şu şirkette çalışıyorum. Bak buraya da otuz bin dolar, yirmi bin dolar, on dört bin dolar ben vergimi de ödemişim. Kredi skorum yüksek, ehliyetimi almışım. Yani ben efendi gibi yolumdayım. Bu mesela en son gönderilecek kişi budur benim gözümde. O yüzden verginizi ödeyin. Homeless geliyor bak, geçecek şimdi, gördün mü? Elinde Dunkin şeyi var. Uzatıyor böyle, para topluyor. Zaten nakit para artık taşıyan kalmadı kardeşim. Siz bir post cihazı falan ayarlayın kendinize de. Amerika'da homeless'larla ilgili dostlar bir tane söz söyleyeyim size. Bir tane göçmen homeless göremezsiniz. Yani diyorlar ya Amerika madem süper güç işte millet niye homeless oluyor? Bir tane göçmen homeless göster.
Bir tane Türk homeless göster. Bir tane Çinli homeless göster. Bir tane Meksikalı homeless göster. Gösteremezsin. Gösteremezsin. Çünkü homeless'ların hemen hemen hepsi Amerikalı, hemen hemen hepsi ya uyuşturucu bağımlısı, ya alkol bağımlısı, ya kafayı kırmış deli, ya da Amerika'da orduya katılmış, bir savaşa gitmiş, savaşı atlatamamış. Ondan sonra bu hale düşmüş. Psikotik travma savaş sonrası. Post Traumatic Stress Disorder. Evet, İngilizcesi bu. Neyse, kısaca Meksika'dan gelenleri bunlar bekliyor. Zaten şey söylemiştim, buraya büyük umutlarla, hayallerle gelmeyin diye. Bunun dışında bir de eğer ki yeni yönetim buraya gelenleri gönderecekse ya case'leri hızlı hızlı böyle. Sen iltica ettin, adam hemen case'i hızlandırdı. Trump bir kere yaptı bunu mesela iki bin on altıda mı on yedide mi ne? Arkadaşlarımın case'leri vardı. Normalde ilticaya başvuru yapıyordun. beş sene sonra mahkeme karşısına çıkıyordun. beş sene sonra çalışma izni oluyor. Adam dedi ki hayır, ben bunu tersine çeviriyorum. Sen bugün ilticaya başvuru yaptıysan üç ay sonra mahkeme karşısına çıkacaksın. İlk başvuranı son başvuranı ilk alacağım dedi. Yani sıralamaya göre değil. Dosyalar pile olmuş ama umurumda değil dedi. Bu olduğu zaman sıkıntı işte. Süreciniz hızlanacak. Eğer elinizde sağlam bir iltica dosyanız da yoksa geri de gönderilebilirsiniz. O yüzden Türkiye'deki gemileri yakmayın. Yani Türkiye'den giderken hadi lan ben gidiyorum buradan, burayla işim bitti modunda yaklaşmayın. Türkiye'den bankalara mesela bir ton kredi takıp borç takıp buraya kaçanları duyuyorum. Onu yapmayın arkadaşlar. Kürkçü dükkanı. Dolaşırsınız, dönersiniz, bir gün lazım olur. Ben bile mesela burada artık altıncı yılıma girdim. Hala daha Türkiye'de bir yaşamın kapısını aralık bırakıyorum. Türkiye'ye dönersem ne olur? Türkiye'ye dönersem kaç para dönmem gerekir? Türkiye'de bir meslek yaparsam ne yaparım? Bunlar hep açık. Öyle fırlatıp tamam ya bitti gitti olarak düşünmeyin. Yorumlamam bu kadar dostlarım. Hatta Almanya'ya giden Türklere verilmiş bir tane kağıt varmış Dışişleri Bakanlığı tarafından. O kağıdı da şuraya ekleyeyim. Bu kağıt da çok güzel bir kağıt. Bunu da iyice okuyun. Benim tavsiyem tabii ki vizeyle gelin. İnsan gibi başvurunuzu yapın. Elinizde kağıdınız, küreniz, evrağınız olsun. Bütün yollar, bütün kapılar size açık olsun. Öyle timsahlı derelerden, hapishanelerden falan geçmeyin ama tabii herkesin kendi hayatı, kendi seçimleri. Mühim olan karar vermek değil, o kararla ömür boyu yaşayabilmek. Hadi bakalım. Kendinize dikkat edin. Her zaman söylediğim gibi mücadeleye devam.